Selam dostlar, bu videoda sizlere Excel'de algoritma mantığından biraz bahsedeceğim. Excel'de algoritma nasıl kurulur, algoritma nedir? Biraz bunlara değineceğiz. Öncelikle algoritma demiş olduğumuz şey, herhangi bir problemle karşılaştığımızda o problemi çözmek için kullanmış olduğumuz yöntemler ve yollar olarak adlandırılır. Ve Excel'in de en can alıcı noktalarından bir tanesi de algoritma kurabilmektir. Yani herhangi bir kod bilgisine sahip olabilirsiniz, birçok kodla ilgili bilginiz olabilir. Ancak karşılaştığınız problemle ilgili algoritma kuramazsanız o problemi çözümleyemezsiniz, ne kadar kod bilgisine sahip olsanız dahi. Bu yüzden problemlerle karşılaştığımızda onları çözümleyebilmek için algoritma becerimizin biraz daha gelişmesi gerekiyor. İlk etapta size iki tane basit bir örnek yaptım. Tabi ilerleyen zamanlarda böyle bir video daha çekecek olursam daha zorlu iki örnekle karşınıza gelmeyi düşünüyorum. Size bu örneklerimden biraz bahsetmek isterim. A kolonunda on tane sayımız mevcut. Bu sayıların hangilerinin tek sayı olduğunu, hangilerinin çift sayı olduğunun bilgisini istiyorum ben. Temel olarak buradaki sorunum buradaki sayı tek mi çift mi? Bunu bileceğiz ve bunu B kolonumuza yazdıracağız. Tekse tek, çiftse çift yazdıracağız. O şekilde düşünebilirsiniz. İkinci problemimizde ise belli başlı kelimeler mevcut burada da. Bu kelimelerde ise yapmamız gereken işlem şu. Herhangi bir kelimenin harf sayısı beşten yüksekse D kolonumuza beşten yüksek, beşten aşağıdaysa beşten aşağıda gibi bir ifade yazdıracağız. Yani buradaki temel sorunumuz ise buradaki kelimelerin harfleri beşten fazla mı, beşten aşağıda mı? Bunu öğreneceğiz. Siz isterseniz kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz ilk etapta. Eğer çözümleyemezseniz videonun geri kalanını izlediğiniz takdirde çözümleyebileceksiniz artık. İsterseniz hemen kod görüntüle diyerek kodlama kısmına geleyim. Burada modül birime geçiyorum. Siz oluşturmayabilirsiniz modül bir. Çok önemli değil bu. İlk etapta bizim bir sayının çift mi tek mi olduğunu anlamamızın yöntemi şudur. Sonuna bakarız. Eğer ki üç ise, bir ise, beş ise, yedi ise, dokuz ise bu tek bir sayıdır. Geriye kalan rakamlarla bitiyorsa sayımız bu da çift bir sayıdır. Yani sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Fakat burada geliştireceğimiz yöntemde şöyle bir şey olacak. Çift bir sayıyı ikiye böldüğünüzde tam bir sayı elde edersiniz. Fakat tek bir sayıyı ikiye böldüğünüzde tam bir sayı elde etmezsiniz ve küsuratlı bir sayı karşınıza gelir. Buçuklu bir sayı karşınıza gelecektir. İsterseniz bunu bir deneyelim. İlk etapta algoritma açıyorum bir tane. Algoritma diyorum. Ve burada A bir hücremi ikiye böleceğim. Şurada A değişkeni tanımlayayım bir tane. Range A bir diyorum. Bölü iki diyorum ve bunu M S G box yani mesaj olarak göstereyim. F beşe basıyorum. A bir hücremin gördüğünüz gibi değeri altmış bir buçuk olarak karşımıza çıktı. Yani bu tam bir sayı değil. Fakat ben burada A iki kolonumu yani çift bir sayıyı ikiye bölmüş olsaydım iki yüz yetmiş üç küsuratsız bir sayı, direkt bir sayı karşımıza çıkacaktı. Şimdi burada integer komutundan faydalanacağız. Yani küsuratlı bir sayıyı tam bir sayıyı çevirmeye yarayan bir komut bu. Onu da size göstereyim şöyle. Şunu tekrar A bire çeviriyorum ve sayımın başına yani range ifademin, hücre ifademin başına int yazıyorum. Parantez içerisine alıyorum değerlerimi. Bu şekilde artık sayımı integer değerine çevirmiş olacağım. Yani tam bir sayı değerine çevirmiş olacağım. altmış bir buçuk olarak gelen değer şimdi bize altmış bir olarak gelecek. Şöyle test ediyorum ve altmış bir olarak karşılık alıyorum. Fakat az önce A ikide iki yüz yetmiş üç çıkmıştı. Bunun integer'ını aldığımızda yine iki yüz yetmiş üç karşımıza çıkacak. Burada şöyle bir mantık ortaya çıkıyor bu durumda. Sayıyı ikiye böldüğümüzde integer olarak bulduğumuz değerle normal bölmüş olduğumuz değer birbirine eşitse bu sayı çifttir. Eğer ki eşit değilse bu sayı tektir. Şunu şöyle bir de integer'sız olarak yani integer'ını almadan göstereyim. B range tekrar A bir hücremi seçimliyorum ve bunu ikiye bölüyorum. Bu sefer B değişkeni tanımladım. M S G box diyorum ve B yazıyorum buraya da. Şöyle biraz boşluklar bırakayım. Şu şekilde F beşe bastığımda integer'ını almış olduğumuz değerde altmış bir çıkıyor. Fakat almadığımız değerde altmış bir buçuk çıkıyor. Bu durumda bu iki değer yani A ve B değişkenin birbirine eşit olmadığından dolayı bu sayı bizi tek bir sayı olduğu anlamına karşılık gelecektir. Şu şekilde geri geliyorum. Şimdi bunu döngüleyerek B konumuma yazdırmayı sağlayacağım. Hemen for i diyorum, eşittir bir to on diyorum ve buraya geliyorum. Burada integer'ını aldığım sayı kalsın. Burada normal bölmüş olduğum sayı kalsın. Fakat burada değişken ifademi yazayım her ikisine birden. Şu şekilde. Şimdi buradaki mantığı tekrar anlatacak olursam basit bir şekilde A kolonumda herhangi bir hücreye gelecek ve onun ikiye bölecek. Ayrıca integer'ını alacak o sayının, yani tam bir sayıya çevirecek. B değişkeninde ise hiçbir işlem yapmadan direkt hücredeki sayıyı ikiye bölecek. Bu durumda A ve B değişkenleri birbirine eşitse çift sayı, eşit değilse tek sayı olacak bizim için. Hemen burada bir de eğer koşulunu uyguluyorum. A eşittir B ise then diyorum. Bana gelsin B kolonumdu. Range B birleştirme operatörü I Eşittir çift sayı yazsın. Eğer değilse de, yani bu koşulum sağlanmıyorsa, A ve B birbirine eşit değilse de else tekrar range B birleştirme operatörü i diyorum. Bu da tek sayıya eşit olsun. Tek sayı diyorum. Ve son olarak da if komutumu kapatıyorum ve for döngümü de kapatıyorum gördüğünüz gibi. Bu durumda artık B konumuna tek mi çift mi olduğunu yazdırabileceğiz. İsterseniz çalıştırayım şu şekilde. Çalıştırdım. Geldim buraya. Gördüğünüz gibi yüz yirmi üçe tek demiş, beş yüz kırk altıya çift demiş. Tek, tek, çift. Bu şekilde doğru bir yöntem uyguladığımız belli oluyor ve doğru bir sonuca ulaştığımızda görebiliyoruz. İlk problemimizi bu şekilde çözdük. İkinci etapta ise burada belli başlı kelimelerin harf sayılarını öğrenmem gerekiyor benim. Ki bu harf sayılarına göre ben burada beşten fazla mı harf var yoksa beşten aşağıda bir harf mı var onu belirleyeceğim. Şöyle yeni bir sub oluşturayım. Sub algoritma iki diyorum. Ve burada ilk etapta size normal bir şekilde hücreyi seçimlediğimizde karşımıza ne çıkacak onu göstereyim. Bunun için C bir hücremi seçeceğim. Tekrar A değişkeni belirleyeyim kendime. Range C bir diyorum. Geliyorum M S G box ile A değişkenimi mesaj olarak gösteriyorum kendime. Direkt M S G box range C bir desem de olurdu ama şimdi daha farklı değişkenlerde kullanacağım için A değişkenimi kullandım. F beşe basarak çalıştırıyorum ve gördüğünüz gibi masa ifadesi karşıma geliyor. Yani C bir hücremizde masanın yazılı olduğunu görüyoruz. Zaten bu olağan bir durum. Böyle bir şey bekliyorduk zaten biz de. Farklı bir durum yok şu anda. Şimdi burada masa yazılı olan C bir hücremizdeki harf sayısını nasıl öğrenebiliriz? Onun için de len komutunu kullanacağız. Len yazıyorum ve parantez içinde hücremi içerisine alıyorum. Bu durumda message box ile A değişkenimi gösterdiğimde bana dört çıkartacaktır. Gördüğünüz gibi. Çünkü masadaki harf sayısı dörde eşittir. Bunu hemen C ikiye de göstererek deneyelim. Gördüğünüz gibi sandalye içinde sekiz dedi. üç, altı, sekiz. Bilgisayar dokuz galiba. Saymadım ama bir de üç için göstereyim size. F beşe basayım. onmuş. Bilgisayar, evet. on tane harf olduğunu gösteriyor. Şimdi ben bunu öğrendikten sonra gerisi artık koşullamama bağlı olarak değişecektir. Eğer beşten büyükse beşten büyük yazdıracağım. beşten küçükse de beşten küçük yazdıracağım. Olayımız bu kadar. Ya da büyük küçük yazdırayım sadece. Daha anlaşılır olsun. Mesajımı siliyorum buradan. Mesaj göstermeyeceğiz çünkü. A değişkenim sabit kalsın. Tekrar bir döngü kurayım. birden ona kadar.
Evet, döngümü kurduktan sonra şurada C üçü siliyorum ve C'ye döngümün değerini veriyorum. Bu şekilde C'de sürekli olarak döngü kurulacaktır. Hemen koşulumu da belirliyorum burada. A küçükse beşten range D kolonu muydu? Evet, D kolonumuza range D birleştirme operatörü I eşittir küçük olacak. Bunu kapattım. Else, yani bu koşulların hiçbirini sağlamıyorsa, ayrıca bu if, else ve else if ile ilgili bir tane videomuz var. Onu da izleyerek bilgi alabilirsiniz. Eğer ki şurada mantık kurmada güçlük çekiyorsanız veya anlayamıyorsanız o videoyu da izleyerek anlayabilirsiniz if, else if ve else'in mantığını. Eğer bu koşul sağlanmadığında ise gelsin bana range D i'me büyük yaz. Yazamadım. Büyük yazsın ve yine her zaman olduğu gibi end if diyerek kapatıyorum. En sonunda next deyip döngümü de kapatıyorum. Bu şekilde ikinci algoritmamızı da kurmuş olduk. Basit bir yöntemle yaptık her ikisini de. Umarım sizler de yapabilmişsinizdir videonun öncesinde. Buraya kadar da geldiyseniz, izlediyseniz çok teşekkür ederim. Tekrar bu komutumu çalıştırıyorum. F beşe bastım. Geldim. Gördüğünüz gibi masa için küçük, sandalye için büyük, bilgisayar için büyük, kasa için küçük. Eğer isterseniz buradaki harf sayılarını da E'ye yazdıralım. Daha rahat kontrol edebilmek için. Şimdi burada ben masada kaç harf var onu tek tek saymam gerekiyor veya sandalyede kaç harf var tek tek saymam gerekiyor. Bunu da önlemek için mesela E kolonuna yazdıralım direkt olarak sayıları. Range birleştirme operatörü E I eşittir A diyorum. A değişkenimi direkt olarak oraya yazdırayım. F beşe tekrar basarak çalıştırdım. Geliyorum buraya. dört, sekiz, dört. Evet, küçük doğru. sekiz büyük, on büyük, dört küçük doğru, altı büyük, üç küçük, dört küçük, altı büyük, altı büyük, sekiz büyük. Doğru bir şekilde yaptığımızda bu şekilde teyit edebildik. Anlatacaklarım size bu kadardı algoritmalarla ilgili. İlk etapta anlattığımdan dolayı fazla detaya girmedim. Algoritma yapısıyla ilgili fazla bir şey anlatmadım belki ama ufak da olsa bir ipucu gösterdiğimi düşünüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.